Merhaba, iyi haftalar. Türk Hava Yolları günlük grafik. Omikron falan filan derken yirmiyi kırdı. Tehlikeli hareketlerin içine girdi. Geçen hafta ben yirmi sekizinde videosunu yayınlamıştım. Bakın şurada e, sıkıntılı bir durumdu çok. E, ne oldu? Varyant haberleri bir şey, ya bazen böyle işte. E, hep söylüyorum ya, bir bahane arar. Yani satmaya da bir bahane arar borsa. E, oradan toparladı. Çok daha aşağı gidemedi. Yani kırmızı o günkü kapanışın altından bakın. Dipte e, on altı doksan dokuz yaptı. Bir daha altına kapanış olmadı on altı doksan dokuz. on yedi otuz iki var. on yedi yirmi iki var. E, piyasa böyledir. Bakar. E, ya bunun satıcısı yok kardeşim buradan aşağı der. E, tekrar alıma girer. Biraz dağınık, volatil. Onu söyleyeyim. Çok volatil hatta Türk Hava Yolları. E, ona dikkat etmek lazım volatilite. Karar aşamasında da çok zorlar insanı. Bir de böyle vadelilerde şurada buradaysanız, e, efendime söyleyeyim varanttaysanız falan daha da sıkıntılı durumlara yol açabilir. Şimdi burada böyle klasik e, şu hareketin yani geçmişinden dolayı, hemen bir haftalık geçmişinden dolayı böyle klasik orası burası değil de takip edilmesi gereken yer e, bence artık e, on altı doksan dokuz on yedi dibi takip edilmesi lazım. Yani e, olur ya bir daha haberler kuvvetlenir, şu olur bu olur, yok oraya uçuş yasağı buraya kaçış yasağı derler. E, öyle bir şey olduğu zaman on altı doksan dokuzun altında yeni dip yapıyorsa o önem taşır bundan sonra volatilite devam ederse. O yüzden hani yani on sekiz on yedi altmış olarak bakılabilir mi desteklere? Bakılabilir. Yani tekrar sekiz ortalamanın üstüne neticesinde. Yani o da yanlış bir yöntem değil ama volatilite çok yüksek. Hani böyle daha sabırlıysanız dediğim gibi şu alanın kırılmamasına özen göstermek lazım. Aşağı kırılmamasına özen göstermek lazım. Yukarı hareket bu haliyle devam etmeye çalışıyor. Bakın devam ediyor diyemiyorum. Yeni bir tepe de gelmedi. Yani burada yirmi lira direncinin üstüne bir tepe gelseydi, bakın on ya da en azından on dokuz buçuk üstünde şu fitilin üstünde bir kapanış yapsaydık daha emin bir video, özür dilerim, grafik olurdu. Daha iyi bir grafik olurdu. Bu hafta üstte de bir kapanış gelmedi. Tekrar satıldığını gördük on dokuz ellilik kısımda. Hani diyorum bu, bu volatilite içinde bunu aramak lazım. on dokuz elliden yukarı kapanış aramak lazım. on yediden de aşağı pek kapanış olmasa iyi olur. Bu nerede biraz sönümlenir? Nerede bir dengeye girer? Bunu görmeden de bir şey söylemek de zor açıkçası. Onun için hani yukarı veya aşağı akım devam ediyor. Önce bir dengeleme. Satılırken de böyledir. Baktığınız bir varlık çılgınca satılıyor. Ben o zaman da söylerim. Önce bir dengelenecek yani. Ya da çok volatil dönemler geçiriliyor. Aşağı doğru böyle hafif. Konuşmak zor olur öyle senetlere.
Hacim çok yüksek. Ee, yani bir savaş derecesinde yüksek. Burada kırmızı günlerde hacimler düşük olsa, yeşil günlerde yüksek olsa işte e, o zaman bizim aradığımız bir hacim tablosudur. Burada tam tersine e, yeşil veya kırmızı her gün yüksek bir hacim var. O da e, dediğim gibi alıcıların ve satıcıların henüz karar veremediğini söylüyor bize. E, tabii çok genişseniz e, şey olarak e, taşıyabiliyorsanız e, on altı altı yani elli gün ortalamasına da bakabilirsiniz. O kırılmadıkça yine pozitif olarak düşünülebilir. Negatif R S I, negatif M A C D var. Herhalde geçen hafta da e, yok, geçen hafta yoktu ama. Ya yok, geçen hafta da vardı tabii. Geçen hafta da varmış negatif R S I M A C D. Anlattım mı bilmiyorum. Destekler kırılmadıkça çok önemli değildir. M A C D'ye baktığınız zaman o da e, satış momentumunun bir miktar sönümlendiğini söylüyor. Biraz kararsız bir grafik olduğu için göstergelerde işte bir öyle bir böyledir bu tür dönemlerde. Yine de altmış bir R S I. Yine de kuvvetli bir alan. Onu da e, söyleyeyim. Biraz zor bir şey oldu ya. Zor bir grafik oldu burada. Çok yakın ve riskli varlıklardasınız ve çok yak-, e, kısa vade takip ediyorsanız, e, on sekiz, e, veya on yedi altmış önemli iki tane nokta olabilir. yirmi lira yukarıda direnç hattımızda, e, o hala devam ediyor. yirmi liranın üstü var mı yok mu? Bundan sonra Türk Hava Yolları'nda önem taşıyor açıkçası. Hani yeni bir, e, T L tepesine ihtiyacı olduğunu da söylüyorum. E, bu T L tepesi gelmedikçe buradaki daralma, sıkışma, volatilite daha da devam edebilir. Herkese iyi haftalar.